Dün AKP'nin kurultayı vardı arkadaşlar. Reis ezici bir üstünlükle seçildi. Bugün de İstanbul'da CHP'nin kongresi var. Yani İstanbul'da CHP il başkanı seçiliyor. Canan Kaftancıoğlu bırakıyormuş herhalde, milletvekili olacak veya bakan olacak. Öyle beklentileri vardır. Ömer Çelik ne diyordu AKP sözcüsü? CHP'liler gelsin de hafta sonu bizde kongre, kurultay görsünler, heyecan görsünler, demokrasi görsünler, değişim görsünler diyorlardı. Siz görebildiniz mi? Ne değişti? Ne heyecan vardı? Nasıl bir atraksiyon oldu o salonda? Reis aday oldu, reis seçildi. İstanbul'daki CHP'nin kongresinde İsmail Saymaz'a göre bir heyecan varmış. AKP'nin kurultayına da katılmış. Burada diyor hiç değilse aday var ve aday varsa rakibinde kazanma ihtimali var. Evet, doğru bir ifade. Şimdi eğer İmamoğlu'cular kazanırsa Kılıçdaroğlu'culara karşı kurultayda da İmamoğlu'cuların kazanma potansiyeli ortaya çıkacakmış veya Özgür Özelcilerin. Bakalım, bakak görek der Azeri kardeşlerim. Her şey kaydasında mı arkadaşlar? Problem var mı problem? No problem. İngilizce, Türkçe, Azerice görüyor musunuz? Şu kültüre bakın arkadaşlar. Böyle bir adamı CHP'de danışman yapmıyorlar. Çarşaflı Kılıçdaroğlu'nun aleyhindekileri danışman yapıyorlar.